Herkese merhabalar. Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Sizler için katmer poğaça hazırladım. En kolayından, hiç düşünmeden hemen deneyin. Eminim lezzetini ve kolaylığını çok beğeneceksiniz. Şimdiden herkese afiyetler olsun. Hemen hızlı bir şekilde tarifimize geçelim. İlk olarak ılık bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı kuru maya, mayayı aktif hale getirelim. Daha sonra bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ veya tereyağı ilave edelim. Üzerine bir yemek kaşığı şeker ilave edelim. Toplamda 5,5 su bardağı un ilave ettim. Dikkat edelim. 5 su bardağı un ile başlayalım. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra elimizle yoğurma işlemi yapalım. Çok kolay bir tarif hazırladım. Ani misafirlerinize, ailenize, arkadaşlarınıza hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz bu tarifimi. Gerçekten muhteşem lezzetli oluyor. Arası kat kat oluyor. Hamuru ne yumuşak ne sert, orta ayarlarda ayarlayalım. Yoğurma işlemi bittikten sonra masaya alalım. Eşit 8 parçaya bölelim. Daha sonra 8 beze hazırlayalım. Dikkat edelim, videoyu başından sonuna kadar izleyelim. Daha güzel sonuçlar için. Toplamda 8 beze hazırladım. Servis tabağı büyüklüğünde açalım. Bu arada bezeleri hazırladıktan sonra mutlaka 5-10 dakika dinlendirelim. Daha rahat açacağız. Mutlaka bu tarifimde bu tekniği uygulayalım. Çok kolay oluyor. Tek tek büyük açmamıza gerek yok. Servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Servis tabağını hafiften yağlayalım. Daha sonra bütün bezelerin arasına tek tek tereyağı sürelim. Ben biraz küçük açtım. Sizler biraz daha büyük açın. Sizler için daha kolay olacak. Her katına tereyağı sürelim. Bütün bezelere aynı işlemi uygulayalım. Bol bol tereyağı sürelim.
Bütün bezelerin arasına bolcana tereyağı sürdüm. Daha sonra üzerini kapatıp derin dondurucuda 10 dakika veya dolapta 15 dakika bekletelim. Biz de bu arada iç harcını hazırlayalım ve de üzerine süreceğimiz malzemeyi. Üzeri için 2 yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edip karıştırdım. İç harcı için 1 kase çökelek veya lor peyniri, çok az miktarda kaşar peyniri, 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 tatlı kaşığı pul biber karıştırıp bir kenara alalım. Bu arada katmer poğaçanın hamurunu derin dondurucuda 15 dakika dinlendirdim ve çıkarttım. Hemen sizlere şöyle yakından da gösteriyorum. Açmamız da çok rahat olacak. Mutlaka tarife uyalım. İç harcı çok lezzetli oluyor. Bazı zamanlarda bu iç harcını kahvaltıya hazırlıyorum. Mutlaka başka bir zamanlarda da kahvaltıya hazırlayın. Çörek otu çok güzel yakışıyor lor peynire veya çökeleğe. Sizler sade kahvaltıda tükettiğiniz zaman mutlaka biraz pul biber ekleyin. Biraz da zeytinyağı. Toplar haline getirip de kahvaltılarınızda bu iç harcını ayrıyetten de tüketebilirsiniz. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ve sizler için hamurun içine hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Tarifimi en kolayından, en pratiğinden bir bezeden hazırlamış olacağız. Açabildiğimiz kadar, büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Fırın tepsilerinden daha büyük açalım. Çünkü tekrar katlayacağız. Katları çok olacak. Dikkat edelim lütfen, ziyan etmeyelim. Üzerine tekrar merdane ile geçelim. İlk olarak ortadan ikiye ayıralım. Daha sonra 4 parçaya bölelim. Tekrar bıçakla 4 kez keselim. Hepsini aynı şekilde keselim. Tam bir tepsi oluyor.
Kestiğimiz katmer poğaçanın hamuruna 1 yemek kaşığından fazla iç harcı ilave edelim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi katlayalım. Bakın, gerçekten çok kolay bir tarif. Üstelik de arası kat kat oluyor. Hepsini hazırladıktan sonra üzerini kapatalım. 5-10 dakika dinlendirelim. Dinlendirdikten sonra üzerine 2 yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı tereyağı veya sıvı yağ ilave ettikten sonra katmer poğaçanın üzerine sürelim. Her tarafa eşit gelecek şekilde sürelim. Bu arada fırını alt üst açık 180 dereceye açtım. 180 derece fırına verelim. Fırından çıkarttım. Bakar mısınız, nar gibi kızardı. Muhteşem görünüyor. Arası kat kat oldu. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin. Eminim lezzetini ve kolaylığını çok beğeneceksiniz. Çok gerçekten pratik bir tarif hazırladım. Sizler de hızlı bir şekilde hazırlayacaksınız. Yepyeni tariflerimde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.